Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'de
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile'de Vikendi haritası atacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere PUBG Vikendi atacağız. Arkadaşlar bir de özel
kamera yaptık.
olarak kamera açtık bizi görmeniz için. Ama ilk yaptığımız için olmamış olabilir. İsterseniz böyle ortaya alalım arkadaşlar. Böyle olsun.
Oldu mu arkadaşlar?
Hemen dur.
Tamam.
Tamam, bana da beni de gösterin. Arkadaşlar ben Mert'im. Gözlüklü olan ise benim kardeşim Umut. Şöyle o zaman videomuza başlayalım.
Başlayalım. Ve başlamayalım, dur.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için de özür dileriz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümüzü çok görmek istiyorsanız alın size 100. Arkadaşlar karantina günlerinde ne yapıyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada like'ları yağdırın, PUBG Erangel videosu falan gelecek.
Evet arkadaşlar, hepsi gelecek.
Miramar gelecek. Bütün haritalar gelecek.
Miramar gelecek. Bütün haritalar. Miramar kostümü de var arkadaşlar bende.
Aynen.
Kostümleri göstereceğiz.
Ben de Vikendi.
Arkadaşlar bir video
Arkadaşlar bir de düşmanları trolleyeceğiz. Eğer çok like atarsanız. Arkadaşlar bu benden size. Umut bak bana.
hemen göstereyim.
Yeni kıyafet aldım.
Benim ikincim böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle. Ben birinci seçtim.
Ben ikinci iyiyim arkadaşlar.
Arkadaşlar diklik nasıl alınır onu da göstereceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Nereye atlayalım şimdi? Just Aim Cast Aim atlayalım. Bir logo gitmeyelim, çok adam var.
Gorka'ya atlayalım, Gorka.
Tamam, korkalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Haritaya baktım arkadaşlar, o yüzden böyle oldu.
Özür dileriz. Arkadaşlar kanala like'ları yağdırın.
Like'ları atın. Arkadaşlar buraya kadar izliyorsanız like atmayı unutuyorsunuz. Atlayalım mı?
Atlayalım. Arkadaşlar Umut niye beni takip ediyor diye sormayın. Umut bazen yanlış yerlere gidebiliyor. O yüzden arkadaşlar. Şimdi çeker misin?
Arkadaşlar bir de üstlerimiz nasıl söyleyebilirsiniz yani. Ben Vikendi'ye özel bu kıyafeti aldım arkadaşlar. Her Vikendi moduna girdiğimde
Ben aslında bunu giymeyecektim arkadaşlar. Gerisi kıyafetini giyeceğim.
böyle benim yaptım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yapmayalım arkadaşlar. Şu an kurs.
Ben güzel bir loot
Ben de yapayım ya.
Uzi buldum arkadaşlar hemen. Kolayca. Bu arada arkadaşlara bak kameralar.
Tamam. Arkadaşlar. Bak.
Arkadaşlar karantina günlerinde nasıl vakit geçirdiğinizi bir daha söyledim, unutmayın diye söylüyorum arkadaşlar. SLR buldum isteyen.
Ben
Umut buldum, aldım ben.
aldım mı söyledi?
Yok.
Ne arkadaşlar?
Al, kask da var.
Adam var.
Adam var.
Bakacağım şimdi.
Onu SKS ile bayıldı.
Ben çok bir şey gördüm. Arkası tamam.
Umut bak şu bina. Umut.
Tamam.
Şu bina.
Arkadaşlar Uzi yakın mesafelerde çok iyidir. Bunu söylüyorum. Üstte mi?
Evet. Üstte de, üstte ve alttaydı. Üstteydi evet. Ben adam arayayım az.
762.
Gel verir.
Arkadaşlar şu an kamera azıcık şey gözükebilir. Şuraya koyayım onu. Arkadaşlar halledelim. Kamerayı buraya koyalım.
Arkadaşlar bence böyle daha iyi.
762 arayacağım arkadaşlar şu an.
Bende var 762 gel. 40 tane. Ve hemen böyle.
Arkadaşlar bir sorun oldu, özür dileriz.
Arkadaşlar sorun için özür dilerim. Kamera
Neredesin Mert?
gel yanıma.
Alacağız seni.
762. 762'yi gel al. Tam yanındayım. Yüksek oru çok ha. Benim de canım azalıyor. 40 tane. Bir tane içelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç adam yok. Bir tane bulduk. Aa, Toros bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar sağlık kiti falan varmış. Onlara bak.
Silahlar alın.
O kadar güzel loot yapamadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ama yine de idare eder.
Ben bunu
Arkadaşlar en iyisi kamerayı öne almak. Vallahi tabii. Bakın daha net. Hemen gidelim şimdi arabamıza. Villaya mı gitsek?
gitmedim ya.
Burada da hiç adam yok.
Görevimiz güzel. Adam olmasın zaten. Biz loot yapalım.
O zaman ortalığı.
Bir de arkadaşlar intro yapacağız. Burada bir loot yapalım.
Arkadaşlar bir de intro için hazırlanıyoruz böyle. Intro için daha yapılacak şeyler var.
Evet arkadaşlar.
Özür dilerim.
Bir loot yapalım ben.
Arkadaşlar Umut da bana diyor Toros kullanmayı bilmiyorsun sen.
Mesajlar için
Siz de diyor olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet ben bazen Toros'u kötü kullanıyorum.
ama ben burada adamı göremiyorum bak. Adam çıksa hemen karşı. Ortada değil.
Çok değiştirdik zaten.
Arkadaşlar değiştirdik. Neden değiştirdik? Çünkü haritaya tam odaklıyım. Şimdi kırmızı bomba oluyor. Hemen dürbünümüzü de bulduk. Geografi en sevdiğim dürbün. Arkadaşlar geografi iyi. Lazerden hatta daha da iyi diyebiliyorum. Çünkü uzak mesafeleri daha da uzaklaştı.
Toros buldum. Yakıtı alalım biz bence.
Daha da güzel gösteriyor.
Arkadaşlar isterseniz Toros almayın.
Adam
Azıcık kameraya bak.
işte.
İsterseniz arkadaşlar şey almayalım, bunu alalım. Ama bu da çok ses çıkarıyor.
Ama arkadaşlar Toros'tan güzel.
En iyisi aynen biz Toros alalım. Şimdi kırmızı alandayız. Bomba patlayabilir.
Arkadaşlar ilk defa biz çektiğimiz için böyle sorunlar oldu.
Evet arkadaşlar. Yorumlara kamerayı mı çekelim, kamerasını mı çekelim yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Like ve beğenileri unutmayın arkadaşlar.
Burada da isterseniz.
Arkadaşlar adam çıkmıyor.
Adam yok arkadaşlar.
Bir çıkıyormuş.
Çıksın.
Arkadaşlar havalar sıcak dedi.
Evet arkadaşlar, herkes evinde kısa şortlu olabilir. İstanbul'da hava yanıyor. Thomas isteyen
Toros.
265 tane mermisi var.
Bakan boş ya.
Lan adam demiştim dedim.
Evet arkadaşlar kaçtı.
Arkadaşlar yerimiz o zaman biz de böyle yaparız. Alırım tabancamı, yerimi belli ederim ben. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hiç adam yok. İşaret fişekler arkadaşlar.
İşaret fişeğine doğru gidelim.
Aa adam. Bırak bana, sal bana ya. Sal bana.
Akrep bana mor.
Evet arkadaşlar bottu. Öldü. Bir de iş umutla. Arkadaşlar sesini özür dilerim. Adamda kar 98 var, alacağım mı?
Ha neyle sıktın sen?
Tamam. İlk önce akreple sıktım, olmadı. Bulamadım.
Buradan. Kar 98 kullanamıyoruz arkadaşlar.
Hemen biraz.
Daha da geliştirdik arkadaşlar kendimizi biraz.
Arkadaşlar bu arada bunlar bizim önceki hesaplarımız.
Arkadaşlar kardeşim burada.
Ben buraya da gitmiyorum. Arkadaşlar her yeri lootlamaya çalışıyoruz. Lazer isteyen. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Loot da yok, adam da yok.
Adam çıkıyor arada bir işte bir tane iki tane.
Arkadaşlar kaldı 40, 39 kişi kaldı arkadaşlar.
39 kalmış. Arkadaşlar adam görsem hemen sevgilerime gidiyorum. Bak dur ben durma. Gel arkamda. Adam görsem bana toparım.
Vallahi elimden bir kayır bize gelir.
Adam atsın şimdi. Arkadaşlar bir yanlış bir şey.
Öldüm mü?
Hayır. Arkadaşlar molotof deneyimiz.
Arkadaşlar bizi düşman öldürecekti. Molotof öldürdü.
Arkadaşlar çok yanımıza almadı. Özür dileriz bunun için. Ben eve atacaktım arkadaşlar. Buraya atacaktım. Bir deneyelim dedik.
Arkadaşlar ben demedim mi ama? Arkadaşlar ben demedim mi Molotof bize gelecek?
Ama arkadaşlar böyle sorunlar olabilir. Size de deneyim oldu işte. Hem siz de bilmiş olursunuz. Hemen benzin alayım.
Neyi bilecek?
Yani böyle molotof atılmaz. Tamam.
Ha tabii tabii. İki depo benzinimiz var. 3x'imiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de sesler çıkabiliyor. Çünkü kayıyor elimiz.
Arkadaşlar bir yerde hiç mi adam olmaz ya? Arkadaşlar bir de en çok adam olan yeri söyleyin. Villa, ikinci yerler nere?
İkinci yerler. Garka. Ah bey. A bak şurası.
Abi.
A bey. Şurası. Tuva. Oralar adam dolu.
Ya ben arkadaşlara diyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hala adam var. Hala.
Arkadaşlar burası da biraz... Burada da adam olabilir.
Adam gelmiyor.
Miramar atmıştık arkadaşlar. Erangel'ı atacağız bir iki bölümde.
Erangel'da atacağız evet arkadaşlar. Ama beğeni gelirse. Arkadaşlar o kadar video çekiyoruz. Bir beğeniyi çok görmeyin lütfen arkadaşlar.
Hemen Miramar kıyafetlerimizi giyelim.
Molotof buldum. Alayım molotof, işe yarar. Adam görürsem atarım gider adam. Ya adamlar gelin ya, korkmayın ya, bir şey yapmayacağız ya.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey oldu. Ben adama dedim ki tümünden açtık arkadaşlar.
Mikrofonu.
Mikrofonu açtık. Bir şey yapmayacağım dedik. Ondan sonra adam
Adam dedi ki biz arkadaşlar tamam gelsin arkadaşım, beni öldürdüler arkadaşlar. Ben de tümüyü açtım. Adam dedi ki beni duyuyor musun? Ben dedim ki evet duyuyorum. Abi beni kardeşim kaldırsın dedi. O dedi ki kaldırsın dedi.
kaldırsın dedi.
Arkadaşlar son anda bir gittik. Adam kardeşimi bir vurdu Umut.
Biz dedik, ben zaten vurur dedim arkadaşlar. Ondan sonra öyle oldu. Ben inanmıştım.
Arkadaşlar bir de çok içten söylüyordu böyle, sanki yapacak gibiydi.
Bir tanesi vurdu arkadaşlar. İkincisi vurmadı. Söyleyemiyorum.
Hiç drop'a gitmeyelim bence ya. Gezinelim.
Ay arkadaşlar ya basacak kesin.
Gezinelim.
Onu falan diyor.
Hiç adam yok. Yakıt bitecek ya.
Var var yakıt almıştım ya.
Ben de iki tane var. Sen neyini aldın? Ben aldım.
Hı. Adam mı?
Kayanın ucu. Ne yapayım? Hemen benzin dolduralım.
Alan geliyor adam. Aslında tam alanın kenarında bak.
Orada çok adam olur da. Hiç sıkma olmadı.
Yer belirtelim diyoruz ama adam yok. Adam yok. Çok güzel.
Ya adam mı?
Aslında tam denizlerde olabilir o. Adam mı o?
Evet arkadaşlar direkt gemiye binelim, kaçalım. Kaçalım derken yani işaretlediğimiz yere gidelim. Şöyle şuraya gidelim. Daha çabuk gidelim. Hemen Umut'u da alalım.
Oh, serinledim.
Şöyle kenara çekeceğiz. Ve cahla gelirim.
Arkadaşlar şimdi bir küçük ev bulalım. Oraya tutacağız. Böyle gelin. Oraya. Sonunda adam arkadaşlar. Hele sonunda ya. Neredesin?
Neredesin? Arkadaşlar adama bakıyoruz adama.
Ben sıktım.
Aa, adam Gördüm ben de.
Adam gördüm.
Kaçıyor arkadaşlar.
Sağdan vuruyor soldan. Bu ne lan? Aga ben kaçar, canım az. Ama bana vurdu, bayılacak lan beni.
Aa. Gördüm, geldim gel. Bak hemen Mert, bak burada.
Aa vallahi orada. Ha Umut geri gitti. Öldü mü?
Öldüm arkadaşlar.
Hemen canımı toplayayım. Öldü arkadaşlar. Umut beni izlesin. Arkadaşlar ben de öldüm. Bu video bu kadar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet.